Anlamazsam kim anlayacak? Kaybetmekse kaybetmek lan. Ben az mı insan gömdüm ha? Ben senden az mı öldüm Cevher? Cesetlerimi yarıştıracağız. Ne istiyorsun?
Ben öcümü almadan taktın kelepçeyi. on iki yılımı çaldın benden Mesut. Aynısı sana olsa ben seni hayatta yalnız bırakmazdım. Ölmekse ölmek. Zerre düşünmezdim lan. Sen beni sattın.
Sattım. Haklı haksız. Herkesin kafasına sıkıyordun lan.
Haklı kim ulan? Ha Mesut? Haksız kim lan? Zilha ölmüş. Zilha ölmüş lan benim. Gerisinin ne önemi var lan?
Peşinden gelseydim. Beraber girseydik ha? Beraber girseydik herkesin kanına.
Mesut ben senin için yapardım.
Ben yapmadım. Bugün olsun yine yapmam. Dinna dinan. Civan beber dıkın. Dinan. Defam kır.
Are, are. Deliler deli değil. Onlara inananlar delidir.
Ben delirmedim Cevher. Normalde değilim. Eyvallah. Ama kırk kere öldüm, yine de delirmedim.
Son sözün mü?
Hı hı. Son. <sighs> Hadi ne yapacaksan yap.
Yine görüşeceğiz. Hep beraber delireceğiz ha Mesut. İşimiz çok. Elimi kolumu sallaya sallaya çıkıyorum buradan. Bana bir şey olursa o çocuk minibüsle havaya uçar. Ne zaman anlarım ki akıllı oldunuz. Laf dinlediniz. O zaman haber veririm. Alırsınız çocuğu.
Usta, ellemesin kimse. Bırakın gitsin. Çocuğu bırakacak.
Alo, az kaldı Murat. Cevher çıktı. Birazdan bırakacak çocuğu.
Cevher gidiyor. Birazdan çocuğu alacağız Rıza baba.
Baba. Adam şurada arkada.
Gördüm. Murat.
Alalım mı baba?
Dikkatli olun.
Fehmi ne olacak peki?
Siz ayrılmayın başından.
Kal orada kal! Kal orada kal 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 kal! Dur!
Ver. Baba adamı aldık.
Telefon burada.
Tamam. Hadi.
Neler anlattı öyle.
Sorma usta sorma.
İyi atlattık ha.
Atlatacağız tabii lan.
Arayayım mı Hasan'ı? İptal diye çekilsin mi?
Çekilse ne olur, çekilmese ne olur. Cevher mi arayacak bitti diye?
Alın çocuğu diye haber verecek.
Arasa ya manyak, neyi bekliyor?
Allah kahretsin.
İmdat, kurtarın beni.
Allah kahretsin. Dikkat! Ne oluyor Muzo? Kaçın, patlayacak. Fehmi!
Dur dur!
Allah kahretsin. Fehmi! Fehmi! Allah kahretsin. Çocuk. Fehmi! Çocuk.
Leyla dur! Gel böyle gel.
Fehmi! Fehmi!
Efendim? Patlatmış. Çocuk ölmüş usta. Patlatmış minibüsü.
Allah belanı versin Cevher. Allah belanı versin.